Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İnanılmaz rüzgarlı bir günde video çekmeye karar verdim. Hazır çocuk da uyuyorken. Ee, o yüzden böyle arkadan ara sıra böyle rüzgar sesleri vesaire ya da kapı çarpma sesleri gelebilir. Ama hiç aldırış etmeyelim. Çünkü konumuz gerçekten önemli olacak bugün sevgili anneler. Konumuz sizler için. Ee, bugün bahsedeceğim konu aslında sütümü nasıl arttırdığım, onun dışında e, mamayı nasıl bıraktık, hayatımızdan nasıl tamamen çıkardık vesaire. Meğer sütüm yetiyormuş ve ben mamayı boş boşuna kullanmışım vesaire. Tüm bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bence emzirme doğum konusunda ve çocuk dünyaya getirme noktasında bence emzirme en önemli konulardan bir tanesi. Çünkü hani doğum baktığınız zaman da en fazla iki gün sürüyor, üç gün sürüyor. Hani çok daha abartılı hikayeler duyuyoruz tabii ki, o ayrı. Onlar çok ekstrem durumlar. Ya da ne bileyim işte yeni doğan zamanında en fazla bir ay belki çok sıkıntı yaşıyoruz. Uyku vesaire herhangi bir konuda. Ama emzirmenin neredeyse iki yıla kadar ya da ilk altı ay zaten minimumda bir süreç ve ondan sonraki süreçte de zaten kimisi bir yıla kadar, kimisi bir buçuk yaşa kadar, kimisi iki yıla kadar emzirmeye devam ediyor. Bir de emzirmenin çok büyük bir duygusal yükü var aslında yani anneler üzerinde. Tüm yetiyor mu? İşte çocuğum yeterince anne sütü aldı mı vesaire ya da insanlar zaten size soruyor, siz bunu düşünmeseniz bile bayağı aslında kafa kurcalayıcı bir şey. Ben sürecimden bahsedeceğim tekrar, şöyle kısa bir özet geçeceğim. Ben doğum yaptım. Doğum yaptıktan sonraki bazı komplikasyonlar, çok yorgun hissetme, ağrılar, ilaçlar vesaire ve bebeğimin bir türlü uyumaması benim de dinlenemememe ve sütümün kesilmesine sebep oldu aslında. Normalde sütüm vardı benim, hiçbir problem yoktu. Ee, sütüm daha sonra kesildiğini düşündüm. Eve gelip dinlenmeye başladığım zaman da bu sefer de mastit oldum. Aslında sütüm çoktu fakat ben emzirmeyi bırakmıştım ve çocuğuma mama vermeye başlamıştım. Ee, ve çocuğumda da artık meme reddi olmaya başlamıştı derken ben bu süreci bir şekilde toparladım. Zaten bir önceki videoda bahsediyorum aslında nasıl toparladığımdan vesaire. Ama sonrasında da çocuğuma sütümün yetmediğini düşünerek hep mama da vermeye çalıştım. Bunun sebebi de çocuğun memeden bir türlü kopmayışı. Yani emiyor, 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 diğer memeye geçiyoruz, emiyor, emiyor, emiyor. Çocuk bir türlü memeden kopmak istemiyor. Ve ben bu hareketin de sebebini de aslında e, sütümün yetmeyişi olarak algıladım. Yani ben buna yordum aslında. Ve baktığım zaman da geriye dönüp aslında bir hata yapmışım. Çünkü bebek zaten emme refleksi için memede kalmak istiyor. Ayrıca yeni doğmuş ve benim bebeğim sezaryenle doğan bebekti. Aslında anne karnında hissetmeye daha fazla ihtiyacı olan bebek. Çünkü kendisi karar vermedi doğmaya. Dolayısıyla ben bunların hepsini göz ardı ederek mamaya da ihtiyacı olduğunu düşünerek mama da başlatmıştım. Ee, önceleri bu günde işte iki e, altmış milim, işte iki part vereceğim altmış milim kadar mamaydı. Sonraları bu işte baktım biraz daha konforlu gelmeye başladı. Hani dışarı çıkmak, sosyal hayatıma devam etmek de çok konforlu oldu mamayla beraber. Ya da gece uykusunu daha çok uzattığım için de hani sık sık emzirmek yerine en az iki kez kalkacağıma bir kez kalkmak da bayağı konforlu hissettirdi. Belki bunlar o dönem için iyi hissetmeme neden oldu. Bunlar çok ayrı. <laughs> Bayağı bir rüzgar var. Ama e, tüm bunların dışında aslında sütümün yetmemesi gibi bir şey yoktu. Yani sütüm gerçekten yeterliydi.
Ee, bunu nasıl anladık? Süreç ilerledi vesaire. Biz meme reddi yaşadık. Ben sürekli sağım yapmaya başladım. Sağım yapmaya başladığım zaman da fark ettim ki sütüm bayağı var. Yani normalde eskiden sağdığım süt işte örnek veriyorum altmış doksan mililitreyken bu sefer artık iki yüzleri falan görmeye başladım ve bu tabii beni çok mutlu etti. Öncelikle ben sağımla aslında sütümü arttırmaya başlamışım. Onu far-, hani fark ettim bu süreçte. Çünkü meme reddi olduğu zaman da mecburen sağmak zorundasın. Sağımı ne kadar çok yaparsan, ne kadar çok yanında su içersen ve tabii yediklerin, işte bazı süt artırıcı şeyler de var. Bu çok kişisel diye kendi süt artıran şeyleri hiç saymıyorum bile. Bununla beraber aslında ben zaten sütümü artırmış oldum. Artan sütle beraber artık bebeğime neredeyse tamamen anne sütü verdiğim günler artmaya başladı. Yani mamaya daha az ihtiyaç duyduk. Derken bebeğimin artık altıncı ay kontrol, beşinci ay kontrolündeydi yanlış hatırlamazsam. Bebeğimin beşinci ay kontrolünde artık doktorumuz kilosunun bir yaş kilosuna ulaştığını, böyle giderse çok fazla kilo alacağını söylediği için mamayı tamamen bırakmayı teklif etti. Şimdi mamayı bırakmak da benim için şu aslında, yani artık biberon hayatımızdan çıkıyor. Biberonla beraber sadece meme görecek ve memeye alışması lazım. Ben bu sürecin bizim için çok zor olacağını düşündüm. Sadece ben değil, benim annem de, kayınvalidem de, ya emin misin? Hani bebek hep biberon gördü, işte çok ağlarsa, çok sıkıntı yaşarsan ki zaten biraz kızım huysuz bir bebek. Hani bu seni çok zorlamasın vesaire derken ama hiç korktuğumuz gibi olmadı. Bu da tabii ki benim için çok büyük bir artıydı. Çünkü ister istemez korkuyorsun. Yani sütüm yetecek mi? Çünkü emzirdiğin zaman da ne kadar süt gittiğini görmüyorsun. Yani o hani bildiğimiz işte beşinci ayda şu kadar mililitre yüz elli minimum içmesi gerekiyor. İşte üç saatte dört saatte bir vesaire gibi bir kural var ya. Hani ne kadar emzirdiğini kestiremiyorsun. Hani çocuğun tepkilerinden artık anlayıp, anlaman ya da bez sayman gerekiyor. Çişli bezleri yeterli mi? Kakası yeterli mi? Vesaire gibi. Artı bir de birazcık böyle mızmızlanan bebekse, çok iştahlıysa ya da dişleri kaşınıyorsa, mesela bizim e, bebeğimizin biberon sevmesinin bir sebebi de dişlerinin kaşınmasıydı aslında. Tüm bunları minimize ederek, yani diş kaşıyıcısını hayatımıza sokarak, bir taraftan meme, memede diş kaşımasını sağlayarak, ya buna da aslında okey olarak acısa da bir noktada ve e, süt artırıcı şeyler de kullanarak, çünkü süt, e, emzirmek de çok büyük bir kalori sarf etmenize sebebiyet veriyor bir noktada. Tüm bunlarla beraber sadece anne sütü vermeye başladım. Artık mama, biberon, biberon yıkama ya da ne bileyim dışarı çıktığımız zaman da bir yerden sıcak su isteme gibi her türlü şey hayatımızdan çıktı ve inanılmaz konforlu hissetmeye başladım. Yani günün sonunda aslında sütüm yetmiyor ya da yetiyor mu gibi kaygıların hepsi tamamen uçuvermişti. Çünkü süt sağmaya başladığım zaman da sütümün ne kadar geldiğini gördüm. Dolayısıyla eğer bununla ilgili önlem almam gerekiyorsa, yani süt artırmaya çalışmak ya da ekstra bir mama ne kadar vereceğimi görmüş oldum. Böylelikle çocuğumun da kilosunu kontrol altına almış oldum. Hani bazen çünkü çocuklar evet ellerini ağızlarına götürüyor, acıktığını zannediyoruz ya da parmaklarını emiyorlar.
Bunların hepsi acıkmaktan kaynaklı değil de diş çıkarma zamanıyla da alakalı olduğunu görmüş oldum. Dolayısıyla tüm bunların hepsi hayatımızdan uçup gitti. Tabii ki benim için de çok büyük bir konfor başladı. Çünkü süt sağmak, o, o sütü işte ne bileyim bir en fazla bir saat oda sıcaklığında bekletiyor olmak, sonra dolaba koymak, dolaptan tekrar çocuk çok acıktığında ısıtmaya çalışmak, bazen fazla ısıtmak ve soğumasını beklemek vesaire, tüm bunlar hayatımdan çıktı. Özellikle biberon yıkama işi gerçekten çok zorluyor. Bunun da hayatımdan çıkıyor olması beni çok mutlu etti. Ve böylelikle sadece emzirme örtüsüyle gittiğim her yerde nasıl olsa memelerim de benimle beraber geldiği için kızımı istediğim her yerde emzirebildim. Ee, hani eğer sütünün yetmediğini düşünen varsa, benim gibi aynı yollardan geçmiş, mama vermeye devam eden birisi varsa ve mamayı nasıl hayatımdan çıkaracağım, nasıl tamamen anne sütüne geçeceğim diye düşünen varsa bunu da belki örnek olsun diye bu videoyu paylaşmak istiyorum sizinle. Bu arada eğer sorularınız varsa lütfen aşağıya yazın. Ben çünkü bazen hani hangi konu hakkında acaba konuşsam, belki bilgilenmek isteyen anneler vardır. Herhangi bir konuda bir deneyim üzerine video çekilmesini isteyen birileri vardır diye. Bilmiyorum. Bununla ilgili haberdar olmak isterim tabii ki. Fikirlerinize de bu arada çok ihtiyacım var. Eğer kanalıma abone olursanız ve aynı zamanda da yorumlarda nasıl videolar çekilmesini istediğinize dair fikirler verirseniz, sorular sorarsanız mutlaka sorularınıza cevap vereceğim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.